Evet, kokoreç.
Kokoreçimiz şu anda arkadaşlar şimdi kömür ateşinde de diyor. Kömür ateşinde kokoreçimiz şu anda pişti. Hani bazı yerleri var. Onlar da inşallah yarım saat, bir saate kadar hazır olacak. Pişen bir kokoreçimiz var.
Ne kadar sürede pişiyor kokoreç?
Kokoreç çevirdiğimiz zaman 2 saatte keyif ateşinde içini çeke çeke yağını bıraka bıraka, şuradan yağlar akıyor yani görüyorsunuz. Sıktığı zaman kokoreçimiz olayı hazırdır yani. Bizim hani yaz mesela İzmir, Çanakkale buralarda sıcak hava olduğu için külün uçması bir şeyi yoktur. Köz ateşinde yapan arkadaşlar vardır. Saygı duyarız. Ama Çorum'umuz iklimi değişiktir. Akşam oldu mu rüzgar müzgar olduğu için kokoreçi ızgaraya attığım zaman yağa tozu geldiği zaman insanın sağlığıyla oynayabiliyoruz. Onun için böyle bir saç tavamız var arkadaşlar. Dilim yapıyoruz. Kokoreçimiz şu anda hazır. Şu şekil. Tabii bunu sacda olur ama en güzeli kokoreçimizi baharatla dövmemizde sebebi eti her şeyi işliyor arkadaşlar. Lezzeti daha farklıdır. Tabii bunu abi pişsin üstüne baharatı ondan sonra at diyen arkadaşlar da var. İzmir usulü, İstanbul usulü, Ankara. Şu anda yaptığımız Ankara Atatürk Orman Çiftliği. Ayarımız bu arkadaşlar. Ondan sonra kenardan ufak tefek iri olanları şöyle daha bir hoş şekle getirip ateşimize, kokoreçimizi bir daha tava getirdikten sonra sunuma hazır efendim. Şu anda olayımız bu efendim.
Tekrar pişiriyoruz.
Tabii. Acısı bol ol isteyene, baharatı bol isteyene de o müşterinin isteğine göre hareket ediyoruz abi. Gökhan Bey bu sefer bayılacak. <laughs> İnşallah. Bunu tava getireceğiz. Birazcık daha baharatla beraber.
Ekmek arası oluyor değil mi?
Tabii bu ekmek arası. Porsiyon üzerine, her şey üzerine de ayarlıyoruz. Ekmeklerimiz çizgilidir, özel yapımdır. Kokoreç ekmeğidir.
Ben de onu soracaktım ustam şimdi.
Aynen.
Ayrı bir ekmek kullanıyor musunuz?
Bunun lezzeti bir ayrı.
O da bunun altı da köz değil mi?
Tabii bunun altında şöyle ateşi çekebilirim.
Ha, değil.
Köz vardı.
Ha, tamam tamam.
Közde.
Sistem ben tüplü zannettim.
Yani.
<laughs> Şey oldu.
Ya
Tüp kullanmıyoruz değil mi?
tüp yok. Köz ateşi, meşe odunu, meşe kömürü. Ondan harici ben kullandığım hiçbir şey yok abi. Şöyle ekmeklerimizi şöyle kokoreçe.
Isıtıyoruz.
Tabii. Lezzeti kokoreçin kuzu olması.
Kuzu kokoreç.
Tabii. Karışık bir etkinlik yoktur. Şişimiz yani bu Çorum'da yapılmamaz, yani yapılmıyor yani şu anda. Atatürk Orman Çiftliği AOÇ 1962 kuzu kokoreç. Kokoreçimizin bağırsağı 4 kere yıkanıyor. Bir kere sirkeli suyla yıkanıyor. Artı tekrar bir suyla yıkanıp tekrar yıkandıktan sonra sütü basırıp küvete yatırılıyor. Belirli bir saatten sonra da şişimize kuyruk yağı, uykuluk, gömlek yağı, ondan sonra sütle sarılarak bu kıvama geliyor abi. En sonunda işte bunu pişirip ustaları <laughs> el lezzetiyle müşterilerimize sunuyoruz abi.
El lezzetiyle
Tabii şu anda kokoreçimiz tabii bıraktı.
yağını bıraktı.
Şöyle bakarsanız böyle pıtır pıtır şu kıvam.
Kıtır kıtır olmaya başladı.
Aynen. Hazır mı yedirebiliriz? Tabii. Gökhan Bey şöyle hafiften yoklama yapıyoruz şöyle.
Tekrar baharat.
Hafiften yani. Çok hafiften. Bu da birazcık el lezzetle ilgili bir şey. Şu şekilde kokoreçimiz kapanıyor. Şöyle bırakıyoruz.
Tekrar ısıtıyoruz. Oo.
Hafiften yine baharatlarımızı. Zaten acısız kokoreç olmaz. Kimyonsuz hayat da olmaz. Bunlar isteğe göre müşteri sade isteyen var.
Soğan konulabiliyor değil mi?
Yok, yok, şu anda yok. Eğer sebzeli olduğu zaman İstanbul usulü.
Soğan koymuyor musun?
Mesela domates, biber, soğan bu sebzelisini de yapıyoruz.
He?
İzmir usulü olduğu zaman da dilimi kesip 4 parça. Satırla 4 parça.
Ha, dört parça.
Sade tuz, kimyon isteyen oluyor. Sade isteyen oluyor. Yani o da müşterinin isteğine göre hareket ediyor.
Çorum'da en çok tercih edilen hangisi?
Ankara.
Ankara kokoreç.
Tabii ince kıyım. Orta pişmiş böyle fazla da kurutmama şekilde. Beğeni şudur yani.
Budur. Çorum'da giden şekli.
Yani aynen.
Tamamdır.
Yani Evet baba buyur.
Oo, abi.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Oldu ve ben yiyemeyeceğim de hazırlamışsa çektim.
Bir dene.
Ben bir parça birini bölüşelim. Ben.